Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizden neden uzaklaştı bunu soracağız sevgili dostlarım. Bazen e, insanların yüzleri değişir fakat yaşadığımız şeyler e, sürekli tekerrür eder. Hayatımıza birini alırız. İşte e, ya bizi yarı yolda bırakır, ya görmezden gelir, ya ilişkilerimiz kopar. E, bir anda çok güzel giderken bir anda e, bakar size soğuk yapar falan. E, böyle sürekli bu e, ya da atıyorum ilişkilerde bir evlilik sürecine gelirsiniz ve tam e, bir üst basamağa çıkacağınız anda aklınızdaki kişi sizden uzaklaşır, kaçar gider. Şimdi bilmiyoruz bunların sebepleri nelerdir canlarım. Şimdi bunları soracağız sevgili dostlarım. Dediğim gibi zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim canlarım. Hiçbir ilişki tipine niyet etmiyorum. Herkes izleyebilir. E, ve bu okumalarımız kolektif olduğu için size yüzde yüz uyması mümkün değildir. Bu da sadece aydınlanmak amacıyla e, en azından bir fikir sahibi olmak için bile dinleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Kanalıma yeni gelen dostlarıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır canlarım. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir. Bunun da bilgisini aktardıktan sonra öncelikle aklınızdaki kişinin birbirinize karşı enerjinize bakacağım. Sonra duygu düşüncelerine bakacağım. Sizden neden uzaklaştı? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Anın enerjisinde aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde deneyim geldi sevgili dostlarım. Deneyimlediği olayların edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza yeni çıkan e, sınavlar ve sınanmak dedi. Aslında birbirimizin hayatına yani e, sadece sınanmak için <laughs> gireriz canlarım, tamam mı? Hepimiz birbirimizin öğretmeniyiz. Yani aklınızdaki kişi size bir şeyler öğretir. Siz de aklınızdaki kişilerin e, aydınlanmasına ya da ruhunun gelişmesine katkı sağlarsınız sevgili dostlar. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimde içe dönüş geldi. Sürekli aynı şeyler bize tekerrür ediyor, farkında mısınız? İçindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine varma dedi. Aslında bu insanla yaşadığınız evet bir deneyim ve aslında burada fark etmeniz gereken şey, tek şey daha doğrusu kendi ruhunuz, kendi benliğiniz canlarım, tamam mı? Şimdi diyor ya, kendini bilen Rabbini bilir. Yani kendi ruhunu ne kadar bilirse insan, yani varlık Yaradan'a o kadar yakınlaşır sevgili dostlarım.
Şimdi ortak enerjilerinizde ne var? Buna bakacağım canlarım. <clears throat> Hicap geldi. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dediği, bakalım durum nereye evrilecek canlarım. Şimdi şu kartlarımızı alalım. Sevgili dostlarım, bakalım aklınızdaki kişi şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Yani sizden uzaklaştığını, e, uzaklaştığı için şu an ne yaptığını bilmiyoruz. O yüzden şu anda aklınızdaki kişi, şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım canlarım. Bir hak edişten bahsediyor. Aşıklar kartı, Azize, Kupa Kraliçesi, kuleler yıkılmış, kafasıyla kavga ediyor. Bir yine bir hak edişten söz ediyor arkadaşlarıyla. Bunların da yaptığı tek şey <laughs> arkadaşlarıyla yiyip içip eğlenmek anladığım kadarıyla. Bakalım. Şimdi, şimdi ne yapıyorsun sen dedim. Sevgili dostlarım bakın, e, aklınızdaki kişi bir hak ediş. Yani sanki malının sadakasını vermesi gerekiyormuş, vermemiş ve şu an bildiğiniz başında musibet var. Yani kötü bir süreç içerisinden geçiyor sevgili dostlarım. Köprüler yıkılmış, hayatında ciddi bir yıkım var. Ama e, yine söylüyorum, ya, ya malının e, zekatını vermeliydi ya birine sadaka vermesi gerekiyordu. Bir, bir hak ediş var, tamam mı? E, bunu yapmadığı için e, burada bir yıkım yaşamış. Aşk konularında kendisini çok şanslı hissettiği bir süreç içerisinde. Azize, anne olan bir e, enerjiye karşı çok derin duygularını, yok çok anaçtır, e, annecidir, anlatabiliyor muyum? Böyle bir şeyden bahsetti. E, hayatında su grubu bir dişil, e, balık, yengeç, akrep. E, bu insanın ona yön verdiğini söyledi. Yine hane ve yuva ile ilgili bir yıkım yaşamış sevgili dostlarım. Şu an kafasında kavga ediyor. Lakin çok bu kavganın sebebi tilkilik ve kurnazlık sebebiyle canlarım. Maddi anlamda güçlenmeyi hedef koymuş kendine ya da güçlendiği bir süreç içerisinde. Yine bir hak edişten söz ediyor ama bir yol ayrımı. Neyin yol ayrımı bu? Bir hak ediş vermesi gerekiyor ama şimdi burada kendini eli kolu bağlı çaresiz halde hissettiği için bu hak edişi vermeyip bir yol ayrımına gitmiş sevgili dostlarım. Arkadaşları, dostlarıyla alakalı olarak da bir çıkmazın içerisine girdiğini söyledi. E, güç ve maske takmış. Yani ya dışarıya karşı çok güçlüyüm e, pozları veriyor ama çok güçsüz. E, ya da sürekli e, Yalancı demeyeceğim. <laughs> Onun yerine e, gerçek yüzünü göstermeyen diye değiştirelim. E, evet, yani bir şeyleri sürekli gizleme taraftar. Sanki hani bazı insanlarda şey vardır ya böyle, e, kendi derdini, sıkıntısını söylediği zaman sanki orada kendini çaresiz, aciz hissediyormuş e, duygusu hissetmemek için maske takar. Çok güçlüymüş gibi davranırlar. Bu insan da böyle e, güçlüymüş gibi davranıp aslında iç tarafta bir e, bir şeyleri gizlemeye çalışıyor. Neyi gizliyorsun sen? Neyi gizliyorsun sen? Neyi gizliyorsun? Ben dedi <laughs> bir şeyler çaldım dedi. Aslında dedi çocuk enerjilerdeyim. Ben bir şeyler çaldım, çocuk enerjilerdeyim ve burada bir vicdan azabı var sevgili dostlarım. Belki bu vicdan azabını göstermemek e, için bir şeyleri maske takıyor olabilir sevgili dostlarım. Daha size gelemedik. Bize böyle bir hikaye anlattı arkadaş. Gel bakalım kartlar. Şimdi canlarım. Gelelim sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine bakalım. Sonra da neden uzaklaştığı bunu soralım canlarım. Aklınızdaki kişi. Siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili neler düşünüyor? Zihninden neler geçiyor? Evet. Aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda e, zihninde, bilincinde, e, aklında sizinle ilgili neler var? Aklında size dair neler var bakalım. Kader çarkıyla açtık. Adalet. Burada size haksızlık yapmış ve bir yol ayrımına girmişsiniz. Değnek. Şu anda diyor bile isteye kendimi geriye çektim ama önümü göremiyorum dedi. Beklediğim bir sürecim var dedi ve şu an acı çektiğini söyledi sevgili dostlarım. Ya da sizi bu halde bırakmış bilmiyorum. Ve bir şeyleri kestirip attığını söyledi. Bakacağız şimdi neyi kestirmiş, ne yapmış, neyi atmış. Şimdi bu insan şöyle söyleyeyim ya. <clears throat> Yani hep sürekli maske takıyor. Gerçek yüzünü, gerçek niyetini hiçbir şekilde size belli etmemiş canlarım, tamam mı? Bakın. Ne düşünüyorsun sen dedim. Ee, insan evladına kader çarkıyla beraber maske kartı geldi. Ya bu insan size şunu inandırmış olabilir. Yani davranışı işte sen benim kaderimdeki insansın. Ben seninle ömür boyu beraber olacağım. İşte bu ilişkiyi ciddiyete taşıyacağım. İşte bu ilişkinin seni seviyorum, ölüyorum, bitiyorum gibi. Tamam mı? Bir şeylere maske takmış. Size buna inandırmış. Sen diyor e, siz bu insana o kadar çok şans vermişsiniz. Verdikçe size haksızlık, adaletsizlik yapmış sevgili dostlarım. Şimdi dedi e, duygusal anlamda sizin e, onu seviyor olmanız kendisini başarılı hissetmesine sebebiyet vermiş. Ben dedi şu an seninle e, yolları ayırdım, bir şeyleri kaybettik ve yolları ayırdım dedi. Neyi kaybettiniz siz? Siz neyi kaybettiniz?
Ben dedi senden dedi bir beklentiye girdim. E, beklentiye girdim ama kılıç üçlüsü. E, hangi anlamda beklentiye girdin sen? Hangi anlamda? Duygu anlamında sizden sürekli beklenti çalıştırmış. Lakin neyi bekliyorsa, yani duygu mudur başka bir şey midir bilemiyorum, alamadığını düşünerek kalbinizin ortasından kılıçları saplamış ya da ilişkinin içerisine başka bir insanı dahil etmiş sevgili dostlar. Şu anda dedi ben bile isteye kendimi geriye çektim dedi. Senin e, evet benim için çok değerliydin. Aslında senin bana da ihtiyacın yoktu. Ben senin dedi beni sevmeni sevdim. Ben senin beni sevmeni sevdim dedi. Hiçbir zaman bakar mısınız bulutlar kartıyla değnek onlusu, yani zihninde yarattığı düşünceler sebebiyle önünü görememiş. Ben dedi yine aynı şekilde beklenti çalıştırarak burada bir risk almış, kumar oynamış sevgili dostlarım. Şu anda inanın bana bir araya gelmek için sizin yüzünüze bakacak yüzü yok. Tamam mı? Ve şunu söyledi. Ya burada siz kılıçları çekip kestirip attınız, artık yol ayrımını siz de yapmış olabilir. Yani artık baktınız bunun tutarsız davranışlarına. Dediniz ki yani artık hani e, net ol, e, ne istediğini bil diye siz de kestirip atmış olabilirsiniz. Bir şeyler dedi kestirip atıldı ve bir yol ayrımına girdik ve şu anda ben senin dedi yüzüne bakacak yüzüm yok dedi. Zihninden bunlar geçiyor. Güzel bir insanın utanç duygusu muydu? Evet, yani bunu hissediyor olması güzel bir şey. Peki kalben duyguları nelerdir? Buna bakalım canlarım. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım. Kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Şimdi aklınızdaki kişi kalben, e, aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Size karşı en derin duyguları nelerdir? Burada gururunuzu rencide etmiş ve her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorsunuz sevgili dostlarım. Diyor ben sana adaletsizlik yaptım, içime döndüm, sorguladım. Yine bir beklenti ve sizden bir şeyler çalmış. Bir kart daha alalım. Ve şu anda bildiğiniz bir inziva sürecinde ve bir düşünce e, aşamasında bir şeyleri düşünüyor bakalım. Kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimde Şimdi canlarım, bir yere yerleşmek, kök salmakla ilgili burada, yani size şunu da söylemiş olabilir, işte seninle hani aynı hane içerisine gireceğiz ya da bir şey yapacağız, artık kökleneceğiz e, diyerek sizi yarı yolda bırakmış sevgili dostlarım. Bir şeyleri yapması gerekirken bildiğiniz birbirinize düşman olmuşsunuz. Ama şunu da söylüyor, aşıklar kartıyla beraber kuyu kartı ve bunu da kalbinde e, soruyoruz. Yani aranızda çok derin bir sevgi, bir aşk bağının olduğunu söyledi. Ve burada e, aslında şunu, niye böyle bir şey söyledin sen? E, sizin çok değerli bir insan olduğunuzu, buna eyvallahınız, minnetiniz olmamış ama sizi mezara gömmüş. Neden mezara gömdün sen? Neden mezara gömdün? Seninle yolları ayırdık dedi. Kadersel bir süreç vardı dedi. Kadersel bir sürecimiz vardı. Ben bir şeyleri kestirip attım dedi. Şimdi burada Azize anne olan bir kadın ve tilkilik var sevgili dostlarım. Burada mevzunuzda bu hikayedeki Azize anne olan, belki sizsiniz, belki onun hayatında başka bir anne olan bir faktör var. Burada tilkilik ve kurnazlık yapılmış. Yani arkadan dolanarak iş yapıldı. Ne yapıldı burada? Ne yapıldı? Arkadan dolanarak ne yapıldı? Şu anda ben dedi acı çekiyorum. Hmm, şöyle bir şey olmuş yani. Bu ilişki içerisinde üçüncü bir faktör. Ya anne faktörü girdi ya anne olan bir insan girdi. Şu anda bu durumdan dolayı acı çektiğini ve herkesin kalbinin yandığını. Ama bunu yaparken de niye tilkilik ve kurnazlık yaptın? Anlatabiliyor muyum? Ben dedi aslında sana dedi haksızlık yaptım. Ee, ve dedi içime döndüm, bir şeyleri sorguladım ve burada bir aydınlanma yaşadım ama bunu kimseyle paylaşmıyorum diyor. Bu bir devlet sırrıdır diyor. Ee, kitap kartının içerisinde saklıyor. İçine dönmüş aydınlanmaya. Niye, nasıl bir aydınlanma yaşadın? Ay diyemedim, sinirim bozuldu. Nasıl bir aydınlanma yaşadın sen? Ben dedi önümü göremiyorum dedi. Çünkü kafasında çok fazla korku, kaygı, endişe içine dönmüş. Kalbine dönmüş. Sorguladım dedi. Ben dedi kafamda yarattığım korku, kaygı, endişe sebebiyle önümü göremiyorum. Kendimi de dedi bile isteye geriye çektim dedi. E, çünkü dedi sürekli ben dedi beklenti çalışıyorum. Ya da siz bu insana karşı bir beklenti çalıştırıyorsunuz ama burada beklenilen neyse artık bütün köprüler yıkılmış sevgili dostlarım. Yani bu insan sizden sadece duygularınızı çalmış. Tamam mı? Ve şu anda iletişime geçeyim mi, geçmeyeyim mi, barışayım mı, barışmayayım mı diye bildiğiniz bir inziva sürecinde bir şeyleri düşünüyor. Bakalım. Aklınızdaki kişi sizden neden uzaklaştı? Bunu soralım. Aklınızdaki kişi sizden asıl sebebi ne? Yani görünürde bir sürü hikaye yazıyor. Aklınızdaki kişinin sizden uzaklaşmasının asıl sebebi ne? Soralım. Aklınızdaki kişinin sizden uzaklaşmasının gerçek sebebi ne? Gerçek sebebi ne?
Aklınızdaki kişinin sizden uzaklaşmasının gerçek sebebi ne? Gerçek sebebi ne bakalım. Kupa şövalyesi, duyguları, başarısı, sizin değerli olmanız, tamamlanmak dedi. Korkuları varmış, beklentiye girilmiş. Burada akrabalarla bir kavga var. Ee, ölüm acısı gibi acı çektim dedi. Burada soğuk bir savaşa girilmiş. Aklınızdaki kişinin sizden gerçekte uzaklaşmasının asıl sebebi ne? Bakalım. Biraz daha detaylandıralım canlarım. Şimdi sevgili dostlarım bakın. Aranızda sevgi bağı var mıymış? Varmış. Ya da bu insan o kadar çok duygu akıtmışsınız ki siz yani kendini inanılmaz şanslı hissetmiş sevgili dostlarım. Hani derler ya, bilmem yoğurdu bol bulunca eline yüzüne sürermiş hesabı. O kadar çok e, sevgiden beslenmiş ki kendini çok şanslı hissetmiş. Yani ve diyor bu diyor benim başarım diyor. Yani hayatında hiç kimse sevmemiş herhalde. Sizin sevmeniz onun başarısı olarak e, bu şekilde görmüş. Ve hiçbir zaman da size şu gerçek değerinizi yansıtmamış. Hep maske takmış sevgili dostlarım. Burada dünya kartı, dünya evine girmekle ilgili bir mevzunuz olmuş. Lakin diyor ki ben diyor korkularım sebebiyle seni kaybettim diyor. Burada bir beklentiye girilmiş. Beklenti neyse alınamamış. Bunu da gözünüze soka soka yapmış sevgili dostlarım. Ve burada bütün akrabaların dahil olduğu bir kavga yaşanmış. Ve dedi ben dedi şu anda diyor ölüm acısı, yani orada kayıp yaşanmış ya, ölüm acısı gibi acı yaşıyorum dedi ve yönümü bulamıyorum dedi. Ee, evet siz gerçekten bu insanla tamamlanıp yani bu ilişkinin sorumluluğu yani sorumluluğunuzu ah cümle kuramadım. <laughs> Sorumluluğunu tek başınıza göğüslemişsiniz, tamam mı? Şu anda dedi resmi bir evrakla ilgili bir mevzuda bildiğiniz sizin de soğuk bir savaşa girmiş sevgili dostlarım. Yani bu insanın tam merkezdeki asıl mevzusu ne biliyor musun? Bir şeyler tamamlanabilecekken sevgili dostlarım. Korkuları, birinci sebep korkuları sebebiyle bu ilişkide bir e, uzaklaşma. İkincisi de akrabalarıyla ilgili büyük bir kavga yaşanmış sevgili dostlarım. Ve burada sürekli beklenti çalıştırılmış. O yüzden bu ilişkiniz e, soğukluk, uzaklık olarak size e, geri dönüşü olmuş canlarım. Tamam mı? Böyle söylediği aklınızdaki kişi. Bakalım. Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor?
Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor bakalım canlarım. Ahenk geldi. Mutluluk, yanılsama, aşk, nedamet, düşünmek ve son kartımız hiçlik geldi sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin gerçek niyetini, gerçek e, duruşunu hiçbir zaman görememişsiniz. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe dedi. Belki siz, belki aklınızdaki kişi, bilemiyorum sevgili dostlarım. Burada o kadar çok düşünmüşsünüz ki bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmaması gerekenler üzerine muhakeme oluşturmak dedi sevgili dostlarım. Yani bir şeyleri çok fazla düşünmek de çok e, sağlıklı değil. Yani ne olacağını, kaderimizde ne varsa sistem tarafından, mesela bir insan üzerine sınanacaksak, orada bir sınavımız varsa düşeceğiz, kalkacağız, o sınava geçeceğiz sevgili dostlarım. Tamam mı? Yani çok düşünmek de çok bir yerde hani tevekkül enerjisine geçmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Hiçlik geldi, belirsiz, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe dedi. Ee, ve e, şöyle söyleyeyim. Nedamet geldi, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişla, pişman olma dedi. Gene <laughs> konuşamama hastalığına yakalandı. Tövbe estağfirullah. Şimdi ahenk geldi, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme dedi. Ve buradan mutluluk geldi sevgili dostlarım. Bir istek veya özlemle ilgili duyulan, yerine gelmesinden duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu dedi sevgili dostlarım. Bilmiyoruz yani, evet şu an uzaklaşmışsınız ama belki herkes şu hiçlik makamına ulaşırsak, tamam mı? Oradan fazla beklentilerden kurtulursak, birbirimizi özgür bırakırsak, belki bıraktığımız şeyler bize tekrar gelir sevgili dostlarım. Ve aşk geldi. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi. Bilmiyorum ki hani bu gerçek aşk e, şu an aklınızdaki insan mı? Yoksa bu insanı bırakırsanız başka bir insanın gelmesi mi gerçek aşkı getirecek? Bilemiyoruz sevgili dostlarım. Burada yapabileceğiniz en güzel şey tevekkül etmek ve olayı Yaradan'ın güvenli e, ellerine teslim etmek olacak diye düşünüyorum sevgili dostum. Bırakalım, görelim Mevlam neyler neylerse güzel eyler sevgili dostlarım. Vardır onun bir planladığı e, güzellik. E, o yüzden tevekkül edelim. Bakalım bize neler getirecek yarınlar sevgili dostlarım. Canlarım. E, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Ve bir saat sürüyor benim seanslarım, hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince bir sorun görürsem e, şifalandırmak adına çalışmalar veriyorum sevgili dostlarım. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan yazarak benimle iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.